İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar, İsrail'in Türkiye ile Suriye'de veya başka bir bölgede doğrudan karşı karşıya gelmek istemediğini açıkladı. Saar, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Yüksek Komiseri Kaja Kallas'la Batı Kudüs'te düzenlediği ortak basın toplantısında konuştu. Siyonist Bakan Saar, Amerika Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu Özel Temsilcisi Steve Witkoff'un sunduğu ateşkes teklifini İsrail'in kabul ettiğini ancak Hamas'ın reddettiğini iddia etti. Saar, Gazze'deki İsrailli esirlerin serbest bırakılması, Gazze'nin silahsızlandırılması ve Hamas'la İslami Cihad'ın silahlı unsurlarının bölgeden çıkarılması durumunda savaşın yarın bitebileceğini öne sürdü. Saar, Türkiye'nin Suriye'deki etkisine ilişkin bir soruya, "Türkiye ile Suriye'de veya başka bir yerde karşı karşıya gelmek istemiyoruz" cevabını verdi. Söz konusu açıklama son dönemde Türkiye ile İsrail arasındaki gerilimin arttığı bir dönemde geldi. İsrail'in Gazze'ye yönelik insani yardımların dağıtımında eski düzende devam etmeyeceğini belirten Saar, yardımların dağıtımı için farklı bir sistem kuracaklarını açıkladı ancak detay vermedi. İsrail'in Gazze'yi tamamen işgal edip askeri kontrol sağlaması konusunda ise Saar, bu konunun henüz hükümet tarafından kararlaştırılmadığını söyledi.